Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Evet, 178. sayfadan başlayarak birlikte devam edeceğiz. Aşağıdaki kareli kağıda çizili kare ile dikdörtgenin kenarlarını, iç açılarını ve köşegenlerini ölçtünüz. Ölçüm sonuçlarından yararlanarak bu dörtgenlerin özelliklerini belirleyip benzer ve farklı yanlarını açıklayın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, bakın şu gördüğümüz gibi dik bir nokta. Yani kenarlarına baktığımız zaman, pardon açılarına, bunun kare olduğunu görüyorsun. 1, 2, 3, 4 bakın. 1, 2, 3, 4. Kenarların hepsi eşit. Açıların da hepsi 90 derece. O zaman şu kare için ne yazabiliriz? Bakın T, S, evet şöyle R, P. Bakın bu bir nedir? Karedir. Evet. Tüm kenarları, yani tüm kenarlar eşit. Tüm açılar 90 derece. Ne yapabiliriz bunu? Yazabiliriz. Ayrıca bakın köşegenlerde şu köşegenle şu köşegen eşittir. Köşegenler evet eşit. Buraya geldiğimizde bunda dikdörtgen olduğunu görüyorsunuz. Dikdörtgen için ne yapabiliriz? Mesela N, M, L, K yazalım. N, M, L, K. Bu nedir? Dikdörtgen. Buna ne yazabiliriz? Karşılıklı kenarlar. Bakın tüm kenarlar değil. Şu kenarla şu kenar. Şu kenarla da şu kenar. Yani karşılıklı kenarlar nedir? Eşittir. Bunu yazabiliriz. Başka ne yazabiliriz? Evet. Tüm açıları bakın bunun da aynı. Tüm evet açılar nedir? Tüm açıları 90 derece yani eşittir diye yazabilirsiniz. Yani dikdörtgende köşegenleri eşittir. Şöyle yaptığımızda köşegenler nedir? Eşittir. Köşegenden kastımız şu karşıya doğru giden çizgiler sevgili öğrencilerim. Benzer ve farklı yanlar zaten ortaya çıkıyor. Tüm açılar 90 derece, köşegenler eşit. Tüm açılar 90 derece, köşegenler eşit. Bunlar benzer yanları. Ayrı olan farklı yanları neler? Bunun tüm kenarları eşitken karenin, dikdörtgenin sadece karşılıklı kenarları eşit diye ne yapacaksınız? Yazacaksınız. Aşağıya geldiğimizde izometrik ya da çizili paralel kenar, eşkenar dörtgen ve yamuğun kenarlarını, iç açılarını ve köşegenlerini ölçünüz. Ölçüm sonuçlarından yararlanarak bu dörtgenlerin özelliklerini belirleyip benzer ve farklı yanlarını yazınız diye söylemiş. Şimdi sevgili paralel kenara baktığımız zaman şu karşılıklı kenara bakın. Aynı dikdörtgende olduğu gibi üzerine yazalım. Evet. Karşılıklı kenarlar eşit. Bu ne? Şundan bak, paralel kenardan bahsediyoruz. Evet. Başka ne yazabiliriz paralel kenar için? Daha sonra Bakın bunun köşegenleri sevgili öğrencilerim dikdörtgen ve kare gibi nedir? Eşit değildir. Karşılıklı kenarlarla şu karşılıklı sevgili öğrencilerim karşı karşıya olan açılar eşittir. Bunu da yazalım. Evet. Karşılıklı açılar eşittir. Şu karşılıklı kenarlarla karşılıklı şuradaki açıyla da şuradaki açı nedir? Birbirlerine eşittir. Bu ikisini ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Eşkenar dörtgene geldiğimizde neler yazabiliriz sevgili öğrencilerim? Eşkenar dörtgenin adı üzerinde bütün kenarlar eşit. Evet, şöyle yazalım. Tüm kenarları nedir? Eşkenar dörtgenin eşittir. Yine bununla aynı olduğu gibi karşılıklı açıları. Yine aynı şekilde şunu da yazabiliriz. Şöyle karşılıklı açıları, evet, karşılıklı açıları ne yapabiliriz? Eşit diye yazabiliriz. Bunda bakın köşegenleri eşit değildir. Aynı paralel kenarda olduğu gibi eşit değildir. Bunun tek farkı köşegenler bakın birbirine dik olarak karşılar. Burası dik değildir. Ve köşegenler bakın ne yapılır? Şu şekilde eşit olarak bölünür. Köşegenler birbirlerine eşit olarak şöyle bölerler. Yani şurasıyla şurası, şurasıyla da şurası nedir? Eşittir diye yazabiliriz. Köşegenler de farklıdır. Sadece karşılıklı açılar eşit. Bunun tüm kenarları eşit. Paralel kenarda karşı kenarlar eşit ve karşılıklı açıları eşit yazabiliriz. Burada ne görüyoruz? Bu da yamuk sevgili öğrencim. Altlarının olması isimlerini yazalım. Yamuk. Evet. Eşkenar dörtgen. Evet. Paralel kenar. Şöyle isimlerini ne yapmış olalım? Yazmış olalım. Yamuğa da sevgili öğrencim. Bu her şey bakın. Karşılıklı açıları, kenarları hepsi birbirinden farklıdır. Şöyle yapalım. Evet. Kenar, açı ve köşegenler sevgili öğrencim. Hepsi de birbirinden farklıdır yamuğ. Şimdi buradan benzer ve farklı yanlar derse paralel kenarla eşkenar dörtgenin benzer yanını yapabilirsiniz. Bakın karşılıklı açıları eşit, karşılıklı açıları eşit. Bakın bu ikisinin nedir? Benzer yanı budur. Farklılıkları ne diyebilirsiniz? Zaten bunun her şeyi farklı yamuğun. Burada tüm kenarlar eşitken paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit. Şunları da farklılık olarak yazarsınız. Aşağıdaki izometrik kağıda kare, dikdörtgen çizimlerini yapın diye söylemiş sevgili öğrencilerim. Hemen şöyle bakın kare demiş. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın yapıyorum. Aynı şekilde şöyle mesela bakın. Eşit gibi şöyle ne yapalım? Sizler bunu daha eşit çizmeye çalışın. Bu bir kare sevgili öğrencilerim. Şöyle ne yapabiliriz? Dikdörtgen. Bakın şöyle karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Bu da dikdörtgen sevgili öğrencilerim. Kare, dikdörtgen, paralel kenar demiş. Bakın şöyle paralel olmasını sağlarız. Bakın noktaların üzerinden paralel olduğunu ne yapıyorsunuz? Biraz geride kalsın. Görüyorsunuz. Bu paralel kenar. Eşkenar dörtgen. Şöyle şey üzerine çizeyim. Noktalar üzerine dağılmasın. Mesela şuraya çizelim.
Olmadı. Şuraya göre yapacağız. Evet. Bakın. Bu tekrar yapayım. Eşkenar olmadı tabii. Şöyle. Evet, bu da ne oldu? Bakın eşkenar. Yani bütün kenarları eş olmuş oldu. Bir tane de yamuk çizin diye söylemiş. Evet. Yamuğu da bakın şöyle çizebiliriz sevgili öğrencilerim. Veya şöyle de çizebiliriz. Yani az önce bakın yamukta yamuğun mesela farklarını çizerken şöyle yamukla diğerlerinin sevgili öğrencilerim bakın şu üstle şu taban arası bakın şunla şu alttaki birbirine paralel. Yani paralel kenarda mesela üstteki ile alttaki kenar paralel. Yani bu özellik olarak bilinmesi gerekmiyor ama bilin burada bakın şu iki kenar birbirine paraleldir. Bunu yazmış olalım. İsimlendirin diye söylemiş. Mesela şöyle A, B, C, D karesi. A, B, C, D evet karesi. Buna mesela P, Ç, T, K, P, Ç, T, K dikdörtgen yazarsınız. Buna mesela K, L, M, N. K, L, M, N paralel kenar yazarsınız. Burası mesela X, Y, Z, T mesela. X, Y, Z, T evet eşkenar dörtgen dersiniz. Buna da mesela P, R, S, T mesela. P, R, S, T yamuğu diye ne yaparsınız? Söylersiniz. Evet, devam ediyorum sevgili öğrencilerim. Buralarda bir şey yok. 180'de de bir şey yok. Evet, 181'de açıların kaçar derece olduklarını bulun diye söylemiş. Bakın toplam iç açıları da 180 olacağı için burası 90 ise 46 ile burayı topladığımızda ne olacak sevgili öğrencilerim? Bu ikisinin toplamı 90 olacak. 90 ile burası 180 olacak. O zaman şöyle yaparız. 90'dan 46'yı çıkardığımızda 4. Verince 8 kaldı. 8'den de 4 çıktı. 4 kaldı. Mesela burası da neymiş sevgili öğrencilerim? 44 dereceymiş. Evet. Üçünün toplamı 180 olması için şöyle 38 ile 62'yi toplarız. 10. 6, 3 daha 7. Bir de elde 80. Bu ikisinin toplamı ne yaptı? Şu ikisinin toplamı 80 derece. 180 olması için buraya kaç derece kalır? 100 derece kalmış. Pardon, niye öyle yaptık? Öyle olur mu? Yanlış topladık. Evet, 38 ile 62'yi topluyoruz. 8, 2 daha 10, 6, 3 daha 9, bir elde 10. Pardon. Bu ikisini topladık. 100 derece yaptı. 180 olması için buraya kaç kaldı? Ters yaptık. 80 derece kalmış oldu. Dikkat edelim lütfen. Evet, 43 ile 45'i topluyoruz. 8, 4, 4 daha 8. 88 derece. Bu ikisinin toplamı 88. Tamamı 180 olması için 180'den 88 çıkartırsak 2. Burada kaç kalır? 92 kalır sevgili öğrencilerim. 92 derece olmuş olur.
Evet, burada zaten bakmaya gerek yok. 3 kenar 90 ise diğer de burası ne olur sevgili öğrencilerim? 90 derece olur. 90, 90, 180. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 olacağı için. Veyahut da 90, 90, 90 uzun uzun yapmak isterseniz 90, 90 toplarsanız 3 kere 9 27. 360'tan da 270'i çıkartırsanız ne kalır? 90 derece. Burayı ne yapar yine bulursunuz. Burada baktığımızda sevgili öğrencilerim bakın paralel kenar olduğunu hissediyorum. Nasıl? Bakın şu karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit ve bakın komşu açıların toplamları 180. 142 ile 38'i topluyorum bakın 180 yapıyor. 142 buraya da kaç kalır? 38 derece kalır. Bakın 38 ile 38 paralel kenar. İşlem yapabilirsiniz. 3 açıyı toplayıp 360'dan çıkarıp buraya yine 38 bulabilirsiniz. Ama gerek yok. Bakın paralel kenar olduğunu anladım. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve komşu kenarları toplayınca 180 yapıyor. Bakın burasının paralel kenar. Yani bunu paralel kenar olduğunu anlayarak çözmek önemli. Evet, bu da muhtemelen eşkenar dörtgen. Bakın karşılıklı açıları eşit. Gördüğünüz gibi sevgilim. Bakın komşuyla toplayınca da 180 yapıyor. Bu komşuyu topladığımızda 180 yapacak. Burası 78, 78 ise sevgili öğrencilerim. Burası 102 ise burası ne olacak? 102 olacak. Çünkü burası eşkenar, evet, dörtgen sevgili öğrencilerim. Bu da bir yamuk. Bakın yamuğun özelliğini bakın sevgili öğrencilerim aynı paralel kenar gibi şöyle komşularıyla topladığımızda ne yapar? 180 derece yapar. Bakın 180, 103. Buraya kaç kaldı? 180'den 103'ü çıkartırsanız bakın zaten 180 burası. Buraya kaç kalmış oldu? Evet. 10'dan 3 çıktı 7. 8 verince 7 kaldı. 7 77. Bakın burası da 77 derece olarak bulduk. Çünkü bu bir yamuk. Evet. Burada da iç açıların toplamının kaç olması lazım? 180 olması lazım. 57 57 daha kaç yapar? Topluyorum. 4, 5, 5 daha 10, bir elde 10, 114. 180'den de 114'ü çıkartırsak 6 kalır. Komşu evinde 7 kalır. 7'den de 1 çıktı 6 kaldı. 66 derece olmuş oldu sevgili öğrenciler. Evet, bu ikisi zaten bakın 180 derece. Evet, bu da bir dik yamuk. Şu ikisinin de toplamı ne olacak sevgili öğrencilerim? 180 olacak. Yani 180'den çünkü 360 olacak ya. X'i 180 gitti. Burası 180'den de 96'yı çıkartacağız. 4 kalır. Verince 7 kaldı. 7, 17'den de 9 çıktı. 8 kaldı. O zaman burası da 84 derece olur. Evet, ünite değerlendirme var. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. Yandakini gösterin. Bakın K sınırlı, L sonsuz. K sınırlı, L sonsuza doğru gidiyor. Bu bir. Bakın burada K kapalı, L sonsuza gidiyor demek sevgili öğrencilerim. İki ucu sonsuz olmaz. L değil. Bakın bu da ters olmuş. İki ucu da kapalı, bu da değil.
Bakın MN her iki ucu da kapalı. Bakın bunun ucu kapalı değil. Bunların uçları zaten kapalı değil. Her iki ucu da kapalı olduğu için cevabımız B şıkkıdır. Yandaki noktalı kağıtta C noktasının D noktasına göre konumu aşağıdakilerden hangisidir? C noktasının D noktasına göre. Bakın 1, 2, 3. 3 birim sol. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim ne var? Yukarı var sevgili öğrencilerim. O zaman buna göre bakalım. 3 birim sol. Nerede görüyorum? Sağ. Bakın oldu mu? Olmadı. 3 birim solunda, 5 birim yukarısında. Hangisi dar açıdır? Bakın burası 90 derece. Burası bakın şöyle olsa 90 olurdu. 90'dan daha geniş. Burası geniş açı. Evet, burası bakın şöyle gibi olması lazım 90 derece olması için. Daha dar olduğu için burası nedir? Dar açıdır. Şurada zaten bakın 90 derece olması için yani şöyle olması lazım bakın. Çok açılmış. Burası da nedir? Geniş açıdır. Doğru adlandırılmıştır. K, L, M, N. Bakın K, L, M, N paralel kenar. Bakın bu doğru. K, L, M, N dikdörtgen. Dik açı var mı? Hayır. Eşkenar dörtgen olması için hayır. Bakın karşılıklı açılar kenarları yani eşkenar dörtgen olması için bütün kenarlarının eşit olması lazım. Pardon. Bu bakın sadece karşılıklı kenarlar eşit. Kare olabilmesi için zaten açıların dik ve bütün kenarlarının eşit olması lazım. Olmaz. Paralel kenara ait değildir. Karşılıklı paralel kenar bakın şöyle çizelim. Hemen üstümüzdeki zaten o. Neydi? Karşılıklı kenarlar evet eşittir, doğru. Köşegenleri eşit uzunlukta, evet bu değildir sevgili öğrencilerim. Köşegenleri eşit olan kare var. Bir de ne var? Dikdörtgen var. Karşılıklı kenarları evet paraleldir. Evet doğrudur. Karşılıklı açıların ölçüleri evet şunlar eşittir. Karşılıklı kenarlar eşit. Komşusuyla birleşimi 180'dir. Bu da doğrudur. Yandaki ABC üçgeninde verilen ölçüleri C açısı. Bakın çok kolay. İkisini topluyoruz. 180'den çıkartıyoruz. 73'ten 54'ü topluyoruz. 7, 7, 5 daha 12. 127 derece. 180'den de 127'yi çıkartırsak 10'dan 7 çıktı 3. 7 kaldı. 7'den de 2 çıktı 5 kaldı. 53 derece. KLMN dörtgeninde verilen ölçülere göre L açısının ölçüsü. Çok kolay. Bakın bu ikisinin toplamı 180. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 değil miydi? Evet, 104 ile şurasının toplamı 180 olacak. O zaman 180'den 104'ü çıkartırsak 6 kalır. Komşuya verince 7 kalır. 76 aradığımız cevaptır. Bu da çok kolay. İkisi toplayalım. 68, 56. 4, 14, 6, 5, 11, bir de elde 12. Toplam 180'di. 124'ü çıkartırsak burayı bulmak için 6. Komşuya verdik. 7'den 2 çıktı. 5 kaldı. 56 derece. Evet, yine aynı şekilde bakın bu da paralel kenar büyük ihtimal. Evet öyle bakın. Toplayınca bakın şurası 180 yapıyor. Şu ikisinin toplamı da ne olacak? 180 olacak. O zaman 180'den 70'i çıkardığımızda 110 derece burasını bulmuş oluruz.
Evet, devam ediyoruz şimdi. Aynı düzlemde bulunan ve bir ortak, bakın aynı düzlemde bulunuyorlar ve sadece bir noktada olan doğrulara bizler ne diye söylüyorduk? Evet. Kesişen doğrular. Kesiştiğinde 90 derece oluşturanlar da neydi? Evet. Dik doğrular değil mi? Ölçüsü 90 ile 180 derece arasında olanlar. Bakın 90'dan şöyle bakın. Şöyle 90 olsa dik. 90 ile 180 yani 90'dan daha geniş sevgili öğrenciler. Mesela 110 derece gibi olursa bunlara ne diye söylüyoruz? Geniş açılar. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirlerine nedir sevgili öğrencilerim? Eşittirler. Ay pardon, bunu kastediyor. Yani hem eşittir hem paraleldir. Bize paralel kısmını soruyor muhtemelen. Şöyle paralel kenar düşünün. Karşılıklı kenarlar hem birbirlerine eşittir hem de adı üzerine paralel kenar olduğu için paraleldir. Yani şunu kastediyor. Asıl önemli olan bu. Bir üçgende yalnızca nokta bir tane geniş açı bulunabilir. Zaten 90'dan büyük olunca toplam şöyle düşünün. Şu üçgen şurası 90 derece. İkisinin toplamı zaten ne olacak? 90 derece olacak. En fazla 90 olamayacağı için 89 bile olsa diğeri 1 derece olur. İkisinin toplamı çünkü 90 derece olacak. Bir tane geniş açı olabilir. Yani 90'dan bir fazla şurası diyelim ki 91 olsun. Diğerleri artık 90 derece bile olamaz. Bir tane geniş açı olur. Evet. Eşit uzunlukta bir doğru parçası çizin diye söylemiş. Bakın bunu nasıl belirliyorsunuz? Şöyle bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın 1, 2, 3, 4. Gördünüz mü? 4'e 4'ün birleşimi olacak şekilde ne yapacakmışız? Çizecekmişiz sevgili öğrencilerim. Aynısını bakın şuradan çiziyorum. Hop şöyle. Bakın şuraya çizdim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi buradan da ne yapılıyor? Bakın buraya. Buradan da şuraya bakın ne yaptım? Çizdim. Şununla şu aynı oldu bakın. Şimdi nasıl aynısı oldu? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu ikisini bakın 4'e 4'ün birleşimi olmuş oldu. Şimdi şöyle yapacağım. Evet, şunları şöyle siliverdim sevgili öğrencilerim. Bakın eşit olduğunu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum. O zaman gönül rahatlığıyla şöyle şu mavi bakın ne oldu? Bizim eşit olmuş oldu. Bakın 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 aynısı olmuş oldu. Evet, şu bakın görüyorsun. Şu noktaya bizler ne diye söylüyoruz? Köşe değil mi? Evet. Bakın ortadan köşeden komşu olmayan karşıya gidene şu nedir? Köşegendir. Evet, şurası şöylece açısıdır. Şu da neydi sevgili öğrencilerim? Burası da kenardır. Evet, bakın burada 90 derece olsa şöyle olurdu. Daha geniş olduğunu görüyorsunuz. Burası nedir? Evet, geniş açılıdır sevgili öğrencilerim. Veya açı. Burası bakın dik olduğunu zaten görüyorsunuz. Dik açı. Bunların da zaten evet dar açı olduğunu ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz.
Kenar uzunluklarını ölçerek kenarlarına göre türlerini. Bakın bunun bütün kenarları eşit görünüyor. Buna ne diye söyleyeceğiz? Eşkenar üçgen. Evet. Şöyle baktığımız zaman bunun bakın her bir kenar farklı görünüyor. Buna çeşit kenar üçgen. Bunun da bakın şu iki kenar eşit. Sadece iki kenar olduğu için ikiz kenar üçgen diye söyleyeceğiz. Bir paralel kenar çizin diye söylemiş. Bakın aynı şeyden şuradan başlıyorum. Bakın çizgilerin paralelliğini bozmuyorum. Şöyle geldim. Şuraya geliyorum. Ben kayıyor. Siz aynı şekilde bakın okları kaçırmadan çizmeye çalışın. Hemen bakın altındakinden altındakinden hiç bozmadan paralel kenarı ne yaptım sevgili öğrencilerim? Çizmiş oldum. Daha kısa çizebilirsiniz. Bakın şöyle 4 tane. Şuradan da mesela 2 tane çizersiniz. Daha kolay olur. Şöyle 4 tane çizdim. 2 tane çizdim. Bunlardan yapabilirsiniz. Daha uzun çizebilirsiniz. Sizler bilirsiniz. Dikme bakın. Dik bakın aynı şuradan başlayacağız. Noktadan noktaya şu şekilde dikme çizeceğiz. Bunun açısı da şöyle bakın 90 derece olacak. Aynı şekilde bir dikme çizin demiş. Yine bakın buradan dümdüz. Çünkü aşağıdaki yatay olunca diğerinde dümdüz çiziyorum ki şöyle 90 derece olsun. Dar, dik ve geniş açı çizin demiş. Üçgen. Bakın şöyle hemen yatırıyorum üçgeni. Şöyle açtım düşünün sevgili. Hatta şöyle açayım. Şöyle getirdim. Evet. Şöyle baktığınızda bakın şöyle, hatta daha garanti olsun. Şöyle çizelim. Bakın şöyle çizseydim üçgeni, pardon. Şöyle bakın garanti olsun. Ben size bir mantık göstereyim. Şöyle çizseydik üçgenimizi bakın ne olacaktı sevgili öğrencilerim? Şunu görelim. Şu dik açı olacak. Değil mi? Diki gösterdik. Önce ondan başlayalım. Şu diki biraz kapatırsanız şöyle bakın. Şöyle kapatırsanız ne olmuş oldu bakın şimdi. Aynı üçgeni çiziyorum. Daha dar çizersek bakın. Ne oldu? Üçgenin özellikleri dar açılı olmuş. Bakın bu da ne olmuş oldu? Dar açılı üçgen oldu. Bakın aynı dikmeyi bakın bu sefer şöyle dik çizmiyorum bakın. Daha böyle dışarıdan yatır çiziyorum aynı şeyi. Şöyle bakın üçgeni şimdi genişlettim. Evet. Şimdi buradaki açı ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Bakın şöyle çizsem zaten şu noktadan şöyle gelseydim dik olacaktı değil mi? Şimdi ne olmuş oldu burası? Evet, geniş açılı olmuş oldu. Bu da dik olmuş oldu. Paralel hiçbir zaman için kesişmeyen demek. Cevabı zaten bunun olduğu gibi. Bu kesişenler. Evet bakın şu. Evet. <clears throat> Bir noktada bunlar da ne yapacak? Kesişecekler. Paralel kenar hiç, yani paralel olanlar hiçbir zaman kesişmez. Evet bitirdik. 5. üniteye geldik. İnşallah onları da bir sonraki dersimizde yapalım. Eğer geçtiyseniz sevgili öğrencilerim yorumlarda yazmayı unutmayın. Diğer bakın Türkçe kitaplarını, fen kitaplarını, sosyal dinleri de yapıyorum. Onlardan da istediğiniz sayfaları yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.